Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Oğuz Kaan'ın küçük arabalarını inceleyeceğiz. Bakalım Oğuz Kaan'ın küçük arabalarında neler varmış, hangi arabalar varmış. Oğuz Kaan bana atacak, ben dizerekten sizlere göstereceğim. Hadi bakalım at bana Oğuz Kaan. Evet. Böyle bir beyaz arabası var Oğuz Kaan'ın. At anneciğim. Evet. Böyle bir yeşil araba. Oo, böyle bir kırmızı araba. Evet. Bu da bir yeşil araba. Wow, bu bayağı bir renkli bir araba. Çok güzel. Bence harika bir araba. Evet, hepsini dizelim bakalım. Oo, bu da çok minik tatlı bir taksi. Çok güzel bence, evet.
Mavi bir taksi.
Evet. Evet. İşte bu beyaz bir otobüs. Evet arkadaşlar. Oo, bu da mavi bir yarış arabası. Şöyle göstereyim. Evet, otobüsü ittirdi anneciğim. At bakalım. Ben şöyle dizeyim. Bu da böyle bir küçük araba. Evet, devam ediyoruz Oğuz Kaan. Bu da mor bir arabamız.
Anne, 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 anne.
Çektim.
Anne.
Evet anneciğim. Atmaya devam et bebeğim. Wow. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu çok güzel bir araba. Eski bir model. Evet. Bu da böyle bir renkli bir arabamız. Bence çok tatlı. Bu da böyle bir kırmızı yarış arabamız var. Şöyle göstereyim. Evet Oğuz Kaan, atmaya devam et bebeğim. Bu da şöyle bir kamyonet gibi bir şey. Evet. Bu da şöyle yeşil bir yarış arabası. Bu da kırmızı bir arabamız arkadaşlar. Tabii ki bazılarının bazı aksesuarları eksildi. Şöyle bir taşıyıcımız var. Taşıyıcı bir tır. Bu da sarı bir yarış arabamız. Şöyle. <laughs> Oğuz Kaan, evet sen de söyleyebilirsin anneciğim renklerini. Evet, bu da şöyle bir sarı araba. Evet.
Söyleyebilirsin.
Arkadaşlar bu arada Oğuz Kaan'ın araba kaydırma pisti de var. Şöyle göstereyim. Bununla Oğuz Kaan küçük arabalarını kaydırıyor ve çok eğleniyor yani. Evet. At bebeğim. Bu da bir Batman arabası arkadaşlar. Bu da bayağı bir hızlı giden bir araba. Evet. Çok güzel. At anneciğim. Sen de söyleyebilirsin bebeğin isimlerini.
Yok söylemeyeceğim anne.
Tamam. Ben söyleyeyim o zaman. Bu da gri bir spor arabamız arkadaşlar. Biz arabaları çok sevdiğimiz için, Oğuz Kaan çok sevdiği için tabii ki bizim arabalarımız çok. Oğuz Kaan'ın büyük arabaları da çok. Onları da sizlere başka bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Şimdi bunlara bakacağız, inceleyeceğiz. Neler var, hangi arabalarımız var. Evet.
Ve de seçeceğiz.
Evet. Ve bu da şöyle mavi bir spor arabamız. At anneciğim. Bu. Bu da arkadaşlar şöyle bir itfaiye arabamız. Tabii birazcık yazıları silinmiş ama bu da güzel bir arabamız, küçük.
Bu da itibariyle.
Bakayım bebeğim. O da bir kurtarıcı arabası. Evet.
Ben kurtarmaya gidiyorum adamları.
Evet. <laughs> Aferin oğluma.
Adamlar yok anne burada.
Yok mu? Gelmemiş mi? Tamam.
Evet.
Bu da şöyle bir arkadaşlar bir kurtarıcı arabamız. Arkadaşlar görüyorsunuz ki Oğuz Kaan'ın kitapları da çok. Oğuz Kaan kitap okumayı çok sever. Biz onunla beraber her zaman etkinlik yapıyoruz. Başka bir videomuzda da kitap etkinliği paylaşacağım sizlerle. Beklemede kalın. Bu da bir kepçe diyelim. <laughs>
Kepçe diyelim.
Evet. Hadi Oğuz Kaan at bakalım anneye. Evet. Şöyle.
Bu da var anne.
Bu bir ambulans arabası. Böyle bir sarı arabamız var. Bu da şöyle bir kurtarıcı arabamız. At anneciğim. Bu da şöyle bir küçük minik tatlı bir arabamız. Evet. Şöyle bir spor arabamız var arkadaşlar. Turuncu. Oğuz Kaan arabalara çok meraklı. Ne zaman bir yere gitsek araba aldırıyor bize. Araba koleksiyonu yapacağız artık. Oo, o bayağı hızlı gitti Oğuz Kaan. <laughs> Şimdi Oğuz Kaan alıp gelecek yarış arabasını. Evet arkadaşlar bakın şöyle diziyorum hepsini sizler için. Siz de daha yakından görün diye. Bakın arkadaşlar bu araba çok hızlı bir araba. Çok seviyoruz biz bunu. Oğuz Kaan'la sürekli oynuyoruz. Bu aşırı hızlı bir araba ve çok güzel. Evet at anneciğim. Bu da çok tatlı renkli bir arabamız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet aslında bu arabamız da ışıklıydı arkadaşlar. Şu şekilde ışığı yanıyordu ama şu anda ışığı yanmıyor. Sadece araba olarak kullanıyoruz. At anneciğim.
Bu anne. Burada bunun ışığı var.
Evet anneciğim ama yanmıyor. Pili bitmiş.
Hı. Pil taksak yanar.
Evet bakacağız. Pil bulacağız ona. Tamam mı? Evet koy bebeğim.
Şimdi beyaz çok güzel bir arabamız geliyor arkadaşlar. Ben bu arabayı çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Çok şık bir araba bu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Ve araba geliyor.
Oo, ve çok güzel bir tane daha arabamız geliyor arkadaşlar. Şöyle mavi küçük tatlı bir araba. Evet.
Bu da polis arabası.
Bakalım polis arabası gönderiyormuş Oğuz Kaan bize, bakalım. Evet, şöyle bir arabamız geldi arkadaşlar. Çok tatlı bu da, küçücük. Ve şöyle mor bir araba attı Oğuz Kaan bize. <laughs> Bu da spor bir araba. Çok güzel. At anneciğim. Şimdi arkadaşlar bazı arabaların böyle üstünde figürleri vardı. Oğuz Kaan bazılarını söktüğü için bu şekilde duruyor. Ama hala çalıştığı için tabii ki atmadık. Kullanıyoruz arabalarımızı. Şöyle de bir sarı araba. Ben bunları set olarak almıştım. Her rengini almıştım Oğuz Kaan'a. Beyaz, yeşil ve sarı renklerini. Ve şöyle bir
Anne bak uyku. Bu uyku mi uçak mı?
helikopter anneciğim o. Evet. Oo, çok güzel. Bakın arkadaşlar, şöyle bir helikopterimiz de mevcut. Ve başka bir kırmızı arabamız daha.
Bu da kırmızı araba.
Şöyle. Ve Oğuz Kaan başka bir tane daha kırmızı gönderdi bize.
Bu da kırmızı araba.
Evet arkadaşlar, bazen bizde sürpriz yumurtalardan böyle arabalar çıkıyor. Oğuz Kaan bunları da çok seviyor. Severek kullanıyor. Arkadaşlar Oğuz Kaan'ın bu arada sürpriz yumurta koleksiyonu da var.
Bu da kırmızı araba.
Bir başka bir videoda size o koleksiyonu göstermek istiyorum. Çok güzel oyuncaklar çıktı.
Bu da.
Onların hepsini biriktiriyoruz. Evet, bu arabamız, evet.
Bir de şarjı var.
Oğuz Kaan şu an üflediği araba içinde pervane dönüyor arkadaşlar.
Bak anne yapacağım bunu.
Çok güzel bir ses çıkıyor. Evet, at anneciğim göstereyim. Şöyle içinde pervanesi var arkadaşlar. Buradan üfleyince oradan pervane dönüyor ve gerçekten çocuklar için çok eğlenceli bir araba olmuş bu. Evet, biraz eskidi tabii ki ama olsun, biz çok seviyoruz.
Bir tane daha mavi araba.
Ve şöyle bir, evet, Oğuz Kaan'ın tekrardan mavi arabası.
Tekrardan araba.
Evet ve şöyle bir
Yeşil araba geliyor.
mavi bir spor araba. Ve bir tane yeşil araba geliyor. Oğuz Kaan, bitti mi bebeğim arabaların?
Şimdi. Evet.
Tamam Oğuz Kaan, şimdi bay bay yapalım, kapatalım videomuzu.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın. Ben Oğuz Kaan'ın oyuncaklarını paylaşmak istiyorum. Araba koleksiyonlarını veya Oğuz Kaan'la oyun oynarkenki videolarımızı paylaşacağım. Bize abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet.